Saat bir. Erzurum Dadaş Turizm.
Şimdi neyi bekliyorsun?
Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Oltu. Demir T V iyi yolculuklar diler.
Ya ben ben. Abi üç yüz lira bağırsan, fazla çıkıyor, çıkıyor,
Has Diyarbakır, Diyarbakır. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Kalesi. İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Göcek, Fethiye. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm, İstanbul, Kırklareli, Lüleburgaz. Erzurum Dadaş Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Üstündağ Turizm.